Eğer uyandığında saatin erken olduğunu görünce sevindiysen bir parmağını indir.
Yani buna gerçekten çok sevinirim.
İyi hissettiklerimiz testi. Eğer beşten fazla parmak indirirsen çok güzel anıların var demektir. Ama eminim son maddeyi herkes yaşamıştır.
Hadi bakalım. Güzel anılarımız var mı acaba?
Eğer unuttuğun bir elbisenin cebinde para bulduysan bir parmağını indir.
Yani bunu bulmayan kesinlikle yoktur.
Eğer hava soğukken yatağa girip yorgana sarıldıysan bir parmağını indir.
Bu gerçekten çok harika oluyor.
Eğer videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir.
Tamam, beğenip abone oluyorum.
Eğer çalışmadığın bir sınavdan iyi not aldıysan bir parmağını indir.
Buna bayılıyorum ya, çok iyi oluyor.
Eğer yeni paketler açmayı seviyorsan bir parmağını indir.
Paket açmak dünyanın en güzel şeyi olabilir bence.
Eğer banyodan sonra kulağındaki suyun çıkması seni rahatlattıysa bir parmağını indir.
Bir parmağımızı daha indirdik.
Eğer kahkahayla güldüğün bir anın olduysa bir parmağını indir.
Yani bu da oldu tabii ki.
Eğer en sevdiğin şarkı aniden çalmaya başlayınca mutlu olduysan bir parmağını indir.
Tabii ki bir parmağımız daha indi.
Eğer paylaş daha fazla da çıkan ilk kişiyle zaman geçirmek seni mutlu ettiyse bir parmağını indir.
Yani mutlu etmesi ilk kişi olmaz zaten. Bir parmağımız daha gitti.
Kaç parmağını indirdin?
Bu videoda parmak kalmadı.
Yorumlara yaz ve bu videoyu en iyi arkadaşına gönder.
Gönderin.